Yolunu sarı çiçek yolunu.
Uyanman yaranman.
Çık soluya soluya, çık soluya soluya. Duman çöktü dağlara, şaşırırım yolları. Dola boynuma dola yar o güzel kolları. Duman çöktü dağlara, şaşırırım yolları. Dola boynuma dola yar o beyaz kolları.
Uyanman yaranman.
Koylisar Mesudiye, koylisar Mesudiye.
Uyanman yaranman.
Öldüm yar diye diye, yandım yar diye diye.
Uyanman yaranman.
Su şehri pazarında, Koylisar pazarında.
Uyanman yaranman.
Yare aldım hediye, yare aldım hediye. Duman çöktü dağlara, şaşırırım yolları. Dola boynuma dola yar o güzel kolları. Duman çöktü dağlara, şaşırırım yolları. Dola boynuma dola yar o beyaz kolları.
Hayırlı olsun. Evet, KK'lar Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin şu anda şenlik alanımıza teşrif ettiler. Genç başkan, karizma başkan, hoş geldiniz başkanım. Şeref verdiniz.
Uyanman yaranman.
Sarı çiçek keyif alan, sarı çiçek keyif alan.
Uyanman yaranman.
Yaşlanmaz orada kalan, yaşlanmaz orada kalan.
Uyanman yaranman.
Ha şu gavurun kızı, ha şu gavurun kızı.
Uyanman yaranman.
Aklımı baştan alan, aklımı baştan alan. Duman çöktü dağlara, şaşırırım yolları. Dola boynuma dola yar o güzel kolları. Duman çöktü dağlara, şaşırırım yolları. Dola boynuma dola yar o beyaz kolları.
İşte bu.
Evet, bozmuyoruz. Bu kadroyla bir düz daha yapacağız. Bozmayalım. Bu arada çok kıymetli başkanım, tekrar hoş geldiniz Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin ve yardımcıları, yönetimi idaresiyle beraber bu güzel şenlik alanımıza teşrif ettiler. Evet, isimler geldikçe okuyacağım. Anonsumuzu yapacağız. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler başkanım. Sağ olun, var olun. Biraz önce de Fazlı Başkanımızı uğurladık. Akabinde siz geldiniz. Allah razı olsun. Evet, düz yapalım da son final düzünü yapalım. Olur mu? Gençler nereye gittiniz? Kayboldu hemen gittiler ya. Daha program yeni başlıyor. Durun bakalım, ben yorulmadım. Siz yoruldunuz mu? Hoppa! He, he, he.
Dumanlıdır dumanlı, dumanlı dağın başı. Dumanlıdır dumanlı, dumanlı dağın başı. Erzincan'ın içinde henüz 18 yaşı. Refahiye içinde henüz 18 yaşı. Yay gibidir kaşları, belindedir saçları. Bıktırır usandırır, çekilmiyor nazları. Yay gibidir kaşları, belindedir saçları. Bıktırıp usandırır, çekilmiyor nazları. Kuru çayın gülüdür, pek havalı süslüdür. Erzincan'ın gülüdür, pek havalı süslüdür. Öyle bir bakış atar, öldürme süründürür.
Öyle bir bakış atar, öldürme süründürür. Yay gibidir kaşları, belindedir saçları. Bıktırır usandırır, çekilmiyor nazları. Yay gibidir kaşları, belindedir saçları. Bıktırıp usandırır, çekilmiyor nazları. Dumanlının yaylası ne güzeldir havası.
Devam edeceğiz.
Dumanlının yaylası ne güzeldir havası.
Devam edeceğiz. Şöyle biraz soluklanalım.
Oradan gördüm içimde bir yarası.
Biraz soluklanalım. Evet. Sesi alalım abi. Şimdi biraz önce tabii halaylar, horonlar arasında anonsumuzu yaptık ama şimdi tam listemiz elime ulaştı. Tekrar Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin aramıza teşrif ettiler. Genç Karizma Başkanım hoş geldiniz. Sivas'ın, Koyulhisar'ın yetiştirdiği çok değerli büyüğümüz. Allah razı olsun. AK Parti Kağıthane İlçe Başkanı Sayın Serkan Can Tür aramızda. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz efendim. Kağıthane Belediyesi Meclis Üyesi Esat Selvi Beyefendi aramızdalar. Kıymetli başkanım hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyeleri aramızdalar. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Kağıthane Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Murat Şahin aramızdalar. Kıymetli başkanım hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Tabii başkanlarımızın malum piknik dönemindeyiz. Festivaller. Başkanlarıma bir iki kelam söyletmek istiyorum. Şöyle başkanım yorulmadan ben mikrofonu.
Kıymetli başkanım, çok değerli dernek başkanım, kıymetli hemşehrilerimiz, ben de hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Böyle güzel bir günde kıymetli hemşehrilerimizle bir aradayız. Ve öncelikle kıymetli dernek başkanımıza, yönetimine, hemşehrilerimizi burada bir araya getirdiği için, birlik ve beraberliği sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Bizler de kıymetli belediye başkanımızla, teşkilatımızla birlikte bugün pikniklerini yapan hemşehrilerimizin yanlarında olmaya gayret gösteriyoruz. Onlarla birlikte bu güzel günü bizler de hep birlikte olarak geçirmek için bir çalışma içerisindeyiz. Tabii Kıymetli hemşehrilerim, yaklaşık iki yıldan beri bir araya gelememiştik. Malum bir Covid süreci bütün dünyada yaşandı. Ülkemizde de yoğun bir şekilde hissedildi. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde gerçekten Türkiye bu süreci en hafif atlatan ülkelerden bir tanesi oldu. Bütün Türkiye'de hastanelerde ve diğer bütün sağlık kuruluşlarında gerçekten son derece yoğun bir çalışmayla bu süreci en hafif şekilde atlatan ülkelerden bir tanesi olduk. Yine aynı zamanda bütün dünyaya da sağlık ekipmanları veren, sağlık ekipmanları hediye eden, bağışlayan bir ülke haline geldik. Ki bu dönemde aslında hep birlikte Avrupa'da birçok ülkenin kendi lerine gelen sağlık ekipmanlarını aslında başka ülkelere gidecek bunlara el koyduğunda hep birlikte görmüş olduk. O yüzden Türkiye bu süreçte gerçekten hem kendi ülkesinde hem de bütün dünyaya da yardımcı olan bir ülke oldu. Burada tekrar Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu dönemde hakkı rahmetine kavuşan hemşehrilerimiz de oldu. Onlara da Rabbimden rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun diliyorum. Tekrar böyle güzel bir günde bir araya getirdikleri için kıymetli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Evet, başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kağıthane Belediye Başkanı Sayın Mevlüt Öztekin'e mikrofonu arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, çok kıymetli hemşehrilerim, değerli Giresun Çamoluklu hemşehrilerim, Köroğlu Mahallesi hemşehrilerim, her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Köy Derneğimizin düzenlemiş olduğu piknik programına her birinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün buradayız, birlikteyiz. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Memleketimizin birliğini daim eylesin inşallah. Kolay günlerden geçmiyoruz ama bu günleri hep beraber atlatıyoruz hamdolsun. Değerli AK Parti ilçe başkanımız burada, yöneticilerimiz burada, ilçe yöneticilerimiz, mahalle başkanlarımız, önceki dönem yöneticilerimiz her birisi burada. Her birisine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Böyle Çamoğlu'muzun, Köroğlu mahallemizin, en büyük mahallelerden biri olan mahallemizin piknik programında birlikteyiz. Ve bu programlar oldukça gençlerimiz birbirini tanıyor. Çocuklarımız birbiriyle hasbihal ediyor. Büyüklerimiz de tekrar bir araya gelmiş oluyor. O yüzden bu programları oldukça önemsiyoruz. Ve bu programda emeği geçen değerli dernek başkanı yönetimine teşekkür ediyor. Kağıthane'de hamdolsun vermiş olduğumuz sözleri %90'ını tamamladık. Yine Kağıthane'de birçok çalışmaları yapıyoruz. Meydanı, yolları, parkları, yeşil alanları hep beraber sizler yönetiyoruz. Buradan her birinize selam ediyoruz. Şimdiden Kurban Bayramımızı tebrik ediyoruz. Ailelerimize bol selam ederek değerli sanatçımıza sağ olsun, var olsun. Zaten girerken bir Kolisar Mesude'yi duyduk. Çamoğlu, Köroğlu aynı bölgeler, aynı mahalleler, aynı yöreler. O yüzden yörelerimiz bir ve yörelerimiz bir olmaya da devam ediyoruz. Her birinize hayırlı günler diliyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.
Evet, başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Başkanım, bir hatıra fotoğrafı alabilir miyiz sizinle? Hiç resmim yok benim. Evet, başkanımızı da alırsak şöyle beraber.